Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Filistin'e yardım için Filistin bayrağı çizeceğiz. Renkleri biliyorum. Kırmızı, siyah, yeşil. Şimdi bunları boyayalım. Boyayalım, boyayalım, boyayalım. Kırmızım böyle. Başka yoktu çünkü. Bir de bunu keseceğim. Nasıl kesebilirsem artık. Biz bunu okulda da yapmıştık. Bayağı bir eğlendim ben. Si, ay yeşile geçelim. Yeşil, yeşil, yeşil. Birazcık taşırıyorum. Ay. Tamam. Siyah. Siyah kolay gibi ama zor. Zor biraz. Yani ben bunu okulda dört beş dakikada yapıyordum. Şimdi şu anda iki dakika oldu. Şöyle. Biz bunu okulda da yapmıştık. Kızlar e, şurasına koyuyordu. Sağ yerine. Yani şura koyuyordu. Evet, bitti. Size şöyle göstereyim. Ama gösteremeyeceğim. Anca böyle. Böyle olur. Yani güzel mi? Yani yorumlara yazın. Yorumları açarım. Yani biliyorum şurada birazcık taşırmışım. Şurada taşırmış. Ama şimdi bunu nasıl keseceğiz? Nasıl?
Aa, burada Labubu kartı duruyor. Labubu kartı. Şurada yüz yetmiş yedi yazıyor. Arkadaşım, sınıf arkadaşım hediye etmişti, Yunus. Arkadaşlar şu anda sınıf arkadaşlarımdan birisi bu videoyu izliyorsa onlara selamlarımı iletiyorum. Şimdi ne yapsam, ne yapsam. Şimdi bir de <coughs> hastayım birazcık. O yüzden birazcık öksürüyorum. Şey hastalığıyım, epilepsi bulaşıcı bir hastalık diye değil diye düşünüyorum. Ah. Doktor bol bol su içmemi söyledi. Günde en fazla iki üç litre. Ben dün şey, e, ben dün fark etmeden üç, üç buçuk litre içmişim. Fark etmeden. Ay. Şimdi Filistin bayrağı böyle oldu. Anca böyle ters gösterebiliyorum. Düz gösterirsem olmaz. Bugün Filistin bayrağı çizmiştim. Arkadaşlar bugün soru cevap yapayım mı? Yani benden gelen soruları. Onu da şimdi yapayım. Şimdi yapayım. Ve görüşürüz. Bye.